3, 4, 5. Bakın bu noktaya geldik. Bu nokta bizim 5 bölü 4 noktamız. Demiş ki sayı doğrusu üzerinde 9 bölü 5 kesrine karşılık gelen noktayı gösteriniz. Tamam. Çikolatamızı çizelim. Şuraya 0 dedim. Buraya 1 dedim. Şuraya da 2 dedim. 2 tane çikolata çizdim. Neden? Çünkü bir çikolatayı 5 parçaya bölmüş. Fakat bize 9 parça vermiş. Demek ki bizim bir çikolatadan daha fazla çikolatamız var ki bize 9 parça verebilmiş. Tamam, bir tanesini 5 parçaya bölmemizi istemiş. Bölelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tamam, diğerini de 5 parçaya böleceğiz. Çünkü bize çikolataları 5 parçaya bölmemizi istemiş. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5. Tamam, ikisini de 5 parçaya böldük arkadaşlar. Peki 5 parçaya böldüğümüz bu iki çikolatadan bize kaç parça vermiş? 9 parça değil mi? Pay kısmı 9 olduğu için bize 9 parça vermiş. O zaman yine sayarak ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ne oldu? Bu nokta bizim 9 bölü 5 noktamız oldu. Bakın nerede? Hemen hemen iki çikolatayı da bize vermiş oldu. Sadece küçük bir parça kaldı değil mi bize vermediği? Yine devam ediyoruz. Yine demiş ki sayı doğrusu üzerinde 7 bölü 3 kesrine karşılık gelen noktayı gösteriniz. Yine sayı doğrumu çizdim. Bu defa birazcık daha uzun çizeceğim. Buraya 0 dedim. Buraya 1 dedim. Şuraya 2 dedim. Fakat buraya baktığımda şimdi 7 bölü 3 demiş. Her çikolatayı 3 parçaya böleceğiz. Tamam. Şimdi iki tane çikolatayı üçer parçaya bölersek bölelim. 1, 2 ve 3, 1, 2 ve 3. Toplamda kaç parçamız oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. İki tane çikolatayı 3 parçaya böldük ama 6 parçamız oldu. Ama yukarıda bize ne diyor? Size diyor 7 parça vermiş değil mi? O zaman demek ki bizim 2 değil 3 tane çikolatamız vardı. Hepsini üçer parçaya böldük ve bize 7 parça verdiler. O zaman ben 3. çikolatamı da çiziyorum arkadaşlar. Bunu da tabii ki yine 3 parçaya böleceğim. Kaç tane çikolata çizersem çizeyim, burada payda da gösterdiği sayıya böleceğim.
3 tane çikolatamı çizdim. Üçünü de 3 parçaya böldüm. Şimdi bana kaç parça verdi? 7 parça. O zaman sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. He, bakın ne oldu? 2 çikolatadan bir parça fazla oldu. Demek ki bu bulduğumuz nokta bizim 7 bölü 3 noktamız. Şimdi kesirlerin bütüne yakınlıklarından faydalanarak karşılaştırın demiş. Kesirlerimiz neymiş? 2 bölü 3, 7 bölü 8 ve 7 bölü 12'ymiş. Şimdi önce 2 bölü 3'ü bulalım. Ne dedik? Bunlar yine bizim çikolatalarımız olsun. Ne yapacağız? İlkini 3 parçaya böleceğiz. 3 parçaya bölmüş burada. Bakın 1, 2 ve 3. Kaç parçasını almış? 2 parçasını. Onlar da bakın 2 parçasını çizmişler bizim için. Yani şurası 2 bölü 3 olmuş. İkinci kesrimiz ne? 7 bölü 8. Buradaki ikinci çikolatamızı kaç parçaya ayıracağız? 8 parçaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 parçaya ayırmış. Ekrana çizmeyelim arkadaşlar. 8 parçaya ayırmış ve sonrasında ne yapmış? 7 parçasını almış. Bakın onlar da 7 parçasını zaten almışlar. 7 bölü 8 kesrimiz bu kadar. Üçüncü kesrimize bakıyoruz. Üçüncü kesrimizde 7 bölü 12. 12 parçaya ayırmış. Sonra da ne yapmış? 7 parçasını almış.
Ses mi gitti? Şu an geliyor mu sesim? Tamam. Tamam. Ekranı çizmeyin ve şu çizdiklerinizi silin arkadaşlar. Şimdi 3 bölü 4 ve 5 bölü 8 kesirlerini bütüne yakınlıklarından faydalanarak karşılaştırın demiş. Şurayı siler misiniz? Burayı kim çizdiyse sildiyse silsin. Ne yaptık? 3 bölü 4 ve 5 bölü 8. Yine bir tane çikolata çizdik arkadaşlar. Önce 3 bölü 4'e bakalım. İlkini 0 ve 1 arası dedik. Kaç parçaya bölmüş? 4 parçaya. Bölelim. 1, 2, 3 ve 4 parça. Kaç parçasını bize vermiş? 3 parçasını. O zaman 1, 2, 3. Demek ki şu nokta bizim 3 bölü 4 noktamız. İkincisine bakıyoruz. 5 bölü 8. Yine bir tane çikolata çiziyorum. 0 diyorum ve 1 diyorum. Kaç parçaya bölmüş? 8 parçaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bize kaç parçasını vermiş? 5 parçasını. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki şurası bizim 5 bölü 8 kesrimiz. Şimdi kesirlerin karşılaştırılması. Paydaları eşit olan iki kesirden payı büyük olan kesir diğerinden daha büyüktür demiş. Tamam. Bu neden biliyor musunuz? Mesela 3 bölü 7 kesrinin payı 5 bölü 7 kesrinin payından daha küçük olduğundan 3 bölü 7 5 bölü 7'den küçüktür demiş. Şöyle düşünün. Bir tane pastamız var. Bir tane daha pastamız var. Tamam mı?
Ne yaptık diyelim. Bunu kaç parçaya bölmüş? 7 parçaya bölmüş. Şöyle pasta demeyelim. Ben yine çikolatadan devam edeyim. Şöyle 2 tane çikolata. Bunlar eşit olsun. İkisini de 7 parçaya bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bundan bize kaç parça vermiş? 3 parça. 1, 2, 3. Bundan bize kaç parça vermiş? 5 parça. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın hangisi fazla oldu? Bize 5 parça verdiği kısım daha fazla oldu değil mi? Tabii ki mantıken zaten bize burada 5 parça vermiş. Yani daha çok parça vermiş. O yüzden burası burasından daha büyük olacak. O zaman bakalım. Ne demiştik? Eğer paydaları eşitse bu 3 bölü 5, bu da 4 bölü 5. Payı büyük olan daha büyük oluyordu. O zaman 4 bölü 5 büyüktür 3 bölü 5'ten. Devam edelim. 4 bölü 7 ve 6 bölü 7 demiş. Bunu 7 parçaya bölmüş, 4 parça vermiş. Bunu 7 parçaya bölmüş, 6 parça vermiş. Mantıken hangisi daha büyük olacak? Tabii ki 6 parça verdiği daha büyük olacak. O zaman 6 bölü 7 büyüktür 4 bölü 7'den. Yine aynı şekilde bakıyoruz. Bunu 8 parçaya bölmüş, 7 parça vermiş. Bunu da 8 parçaya bölüp 5 parça vermiş. Burada bize 7 parça verdiği için, yani daha fazla olduğu için 7 bölü 8 büyüktür 5 bölü 8'den. Şimdi az önce paydaları eşit olan kesirlere bakmıştık. Şimdi tam tersi payları eşit olan kesirlere bakacağız. Payları eşit olan iki kesirden paydası küçük olan kesir diğerinden daha büyüktür. Şimdi neden diyeceksiniz. Bakın ikisinin de payı 3 değil mi? Burada 3'ü 4'e bölmüş. Burada 3'ü 5'e bölmüş. Yani şöyle düşünün mesela. 3 tane elmanız var. Onu 4 kişiye paylaştırırsanız paylaştırırsanız mı daha büyük parçalar elde edersiniz? Yoksa 5 kişiye mi paylaştırınca daha büyük parçalar elde edersiniz? Tabii ki daha az kişiye paylaştırınca daha büyük parçalar elde edersiniz. O yüzden payları eşit olduğunda paydası küçük olan daha büyük olacaktır. O yüzden 3 bölü 4 büyüktür 3 bölü 5'ten. Şuna bakalım. 4 bölü 7 ve 4 bölü 5 kesirlerini karşılaştırınız demiş. Şimdi ne dedik? Payları eşit ise paydalarına bakıyoruz. Şimdi burada 4 tane elmam var. 7 kişiye dağıtmışım. Buradaki 4 elmamı 5 kişiye dağıtmışım. Hangisinde daha çok elma yerler? 5 kişiye dağıttığımda değil mi? Çünkü bunlar 5 kişi olduğu için kişi başına düşen elma miktarı daha fazla olacak. O yüzden 4 bölü 5 büyüktür 7 bölü 5 olacak. Aynı şekilde yine payları eşit 9 bölü 11 ve 9 bölü 16. Burada 9 elmayı 16 kişiye vermiş. Burada 9 elmayı 11 kişiye vermiş. Tabii ki yine 11 kişiye verdiğinde daha fazla elma yiyecekler. O yüzden 9 bölü 11 büyüktür 9 bölü 16'dan. Burada da aynı şekilde üçünün de payı eşit olduğu için yine paydalarına bakacağız. Burada 7 elmayı 8 kişiye vermiş. 7 elmayı 12 kişiye, 7 elmayı 10 kişiye dağıtmış. Ne dedik? Az kişiye dağıtınca daha çok elma yiyoruz. O yüzden en büyüğü 7 bölü 8 olacak. Büyüktür 7 bölü 10. O da büyüktür 7 bölü 12. Kesirlerin genişletilmesi. Şimdi bir kesrin pay ve paydasını aynı sayma sayısıyla çarpılırsa kesrin değeri değişmez. Bu işleme kesrin genişletilmesi denir. Şimdi kesirlerde eğer ki payı veya paydayı bir sayıyla çarpıyorsak, yani paydayı çarpıyorsak payı da çarpmalıyız, payı çarpıyorsak paydayı da çarpmalıyız. Bunu bir sayıyla çarptığımızda bu kesri genişletmiş, yani büyütmüş oluyoruz arkadaşlar. Demiş ki 4 bölü 9 kesrini sırasıyla 2 ve 5 sayılarıyla genişletiniz. Önce 2 ile genişletelim. Ne dedik? Hem payını hem paydasını aynı sayıyla çarpacağız ki kesrin değerini değiştirmeyelim. O zaman 4 çarpı 2'den 8, 9 çarpı 2'den 18 olacak. Burada yanlış yazılmış. Sonra da 5 ile genişletin demiş. O zaman 4 çarpı 5'ten 20, 9 çarpı 5'ten 45 olacak. Bakalım. 2 bölü 7 kesrini sırasıyla 3 ve 5 ile genişletiniz. Ne yapıyoruz? Kesrimizi yazıyoruz. 2 bölü 7. Ne dedik? Hem payı hem paydayı <clears throat> istediği sayıyla çarpacağız. Kaçla çarp demiş? 3 ile değil mi? Çarpalım. Aşağıyı da yukarıyı da 3 ile çarpalım. Ne olur? 2 çarpı 3 6 olur. 7 çarpı 3 21 olur. Şimdi de 5 ile genişletelim. Yine kesrimizi yazıyoruz. 2 bölü 7. Hem yukarıyı hem de aşağıyı 5 ile çarpıyorum. 2 çarpı 5'ten 10. 7 çarpı 5'ten 35 oldu. Yani ne yaptım? 2 bölü 7 kesrini 3 ve 5 ile genişlettim. Yine aynı şekilde 3 bölü 5 kesrini sırasıyla 2 ve 7 ile genişletin demiş. Ne yapıyorduk? Kesrimizi aynen yazıyorduk. Bize söylediği, genişletin dediği sayıyı hem payla hem de paydayla çarpıyorduk arkadaşlar. 2 çarpı 3'ten 6, 2 çarpı 5'ten 10. Şimdi 7 ile genişletelim. Yine 3 bölü 5'i yazalım. Burayı da 7 ile, burayı da 7 ile çarpacağım. 3 çarpı 7'den 21, 5 çarpı 7'den 35 arkadaşlar. Yine aynı şekilde 6 bölü 5 kesrini 3 ve 8 ile genişletin demiş. Kesrimi yazıyorum. 6 bölü 5. Yukarıyı da 3 ile çarpıyorum. Aşağıyı da 3 ile çarpıyorum. 6 kere 3 18. 5 kere 3 15. Sonra 8 ile genişletelim. Payı da paydayı da 8 ile çarptım. 6 kere 8 48. 5 kere 8 40. Genişletme dediğimiz şey de bu arkadaşlar. Şimdi bize demiş ki paydaları eşit olmayan kesirler karşılaştırılırken önce paydalar eşitlenir, sonra bu kesirlerin payları karşılaştırılarak kesirler sıralanır.
5 bölü 8, 1 bölü 2 ve 3 bölü 4 kesirlerinin paydalarını eşitleyerek karşılaştırınız demiş. Şimdi zaten mantıken paydaları eşit olmadı mı biz hangisi hangisinden büyük, hangisi ne kadar bilemeyiz. O yüzden mecbur hepsinin paydasını eşitleyeceğiz. Şöyle şunlara baktığımda hepsini 8'de eşitleyebiliyorum değil mi? Mesela şurayı 4 ile çarpsam 2 çarpı 4'ten 8 olur. Burayı da 2 ile çarpsam 2 çarpı 4'ten 8 olur. Bakın burada çarpmış, burayı 4 ile çarpmış. Tabii ki ne dedik? Eğer paydayı çarparsak payı da çarpmak zorundayız. 2 çarpı 4'ten 8, 4 çarpı 1'den 4. Aşağıda da 2 çarpı 4'ten 8, 2 çarpı 3'ten 6. Paydalarımız eşitlendi. Şimdi ne yapacağız? Paylara bakacağız. Paydalar eşit olduğunda ne dedik? Payı en büyük olan en büyüktür. Yani 6 bölü 8 büyüktür 5 bölü 8'den, o da büyüktür 4 bölü 8'den. Şimdi ne demiş? 3 bölü 5 ve 7 bölü 10 kesirlerinin paydalarını eşitleyerek karşılaştırınız. Kesirlerimizi yazalım. 3 bölü 5, 7 bölü 10. Ne yapmamız gerekiyor? Yine paydalarını eşitlememiz gerekiyor. Şöyle bir baktığımda 15'in bir katı olduğu için 5'i 10'a eşitleyebilirim. 5'i burada 2 ile çarparsam 2 çarpı 5'ten 10 olur ve eşitlenir. Paydayı çarptığım için payı da çarpmak zorundayım. 2 çarpı 3'ten 6 bölü 2 çarpı 5'ten 10. Şurası da zaten 7 bölü 10'du. Şimdi baktığımda paydalarım eşitlendi. Hangisi daha büyük olacak? Payı daha büyük olan daha büyük olacak. O zaman 7 bölü 10 büyüktür 6 bölü 10'dan. 6 bölü 10'umuz neydi? Şuradaki 3 bölü 5'ti değil mi? Sade halini yazıyoruz arkadaşlar. 3 bölü 5. Şimdi paydaları eşit olmayan kesirlerle toplama işlemi yapılırken önce paydalar eşitlenir. Payda eşitlemesi yaparken en küçük ortak katında eşitliyoruz arkadaşlar. Yani sayıyı daha fazla büyütmemek adına tabii ki. Sonra ortak payda paydaya yazılır. Bulduğumuz sonuçların payları da toplanıp sonucun payına yazılır. Bakalım bize ne diyor? 1 bölü 4 artı 2 bölü 3. Şimdi paydalar eşit olmadan kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapamam arkadaşlar. Neden? Çünkü elma ile armudu toplayamam. İkisinin ya elma ya da ikisinin armut olması gerekiyor. O yüzden 4 ve 3'ün nerede eşitleyebilirim diye düşünüyorum. Düşününce ikisi de 12'de eşitlenebilen sayılar. Burayı 3 ile çarparsam Şurayı da 4 ile çarparsam 3 çarpı 4'ten 12, 4 çarpı 3'ten 12 olur. Dediğim gibi eğer paydayı çarparsak payı da çarpmak zorundayız. O zaman 3 çarpı 1'den 3 bölü 3 çarpı 4'ten 12 artı 4 çarpı 2'den 8 bölü 4 çarpı 3'ten 12 olur arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ne oldu? Paydalar eşit oldu. Yani ikisi de elma veyahut ikisi de armut oldu. O zaman şimdi toplayabilirim. 3, 8 daha 11 yapar. Bölü paydayı da ortak bir şekilde yazıyoruz. Sonucumuz 11 bölü 12 oldu. Şimdi buna bakalım. 2 bölü 15 artı 3 bölü 10. Paydalar yine eşit değil. Ne yapacağız? Mecbur paydaları eşitlemek zorundayız. O zaman düşünüyorum. 15 ile 10'u nerede eşitleyebilirim diye düşünüyorum. İkisi de 30'da eşitlenir arkadaşlar. Burayı 2 ile çarparsam 2 çarpı 15'ten 30 olur. Burayı 3 ile çarparsam 3 çarpı 10'dan 30 olur. Çarpalım. 2 çarpı 2'den 4 bölü 2 çarpı 15'ten 30 artı 3 çarpı 3'ten 9, 3 çarpı 10'dan 30. Paydalarım eşitlendiği için artık toplama yapabilirim. 4 artı 9'dan 13, paydamız da 30.